Bugün bahçemize geldik. Şöyle ikinci çapamızı yaptık. İkinci çapamız da bitti. Sağ tarafı yağmurlama yapacaktık ama çok fazla rüzgar var. Bu yüzden yağmurlama olmuyor, yapamadık. Araya bir tane şey yapacaklar, boru mu koyacaklar, bir kanal mı açacaklar. O şekilde salma su verip yani fasulyelerin suyu dipten almasını sağlayacaklar. Eşim söylüyordu ona ama öyle bir şey yapacak. Ve biz bunları bal kabağı zannediyorduk. Burada şey kabağı çıktı. Bakın kabaklarım şöyle gözüküyor mu? Nerede? Heh, burada. Şöyle şurada bir tane kabağım var. Bunlar bal kabağı değilmiş. Sakız kabak çıktı. Şurada bir tane küçük geliyor. Burada böyle çizgili bir kabak var. Orada var bir tane. Böyle bir yemeklik kadar kabağım çıkmış. Çok sevindim, çok mutluyum. İlk ürünümüzü aldık. Allah inşallah diğerlerinin bereketini de versin. Tarlanın son durumu bu. Bugün 10 Temmuz. Bizim bahçe işleri biraz geç kaldı ama olsun, yavaş yavaş oluyor. Biberlerim şöyle çiçek vermeye başladı. Domateslerim de aynı şekilde. Şurada bir tane domates gözüküyor. Üzerlerinde çiçekleri var. Yine patlıcanlarımın şöyle şeyleri açmış. Çiçekleri açmış. Güneşten de ben göremiyorum ama inşallah videoya çıkıyordur. Bu patateslerimde böcek olmuştu biliyorsunuz. Patates böcekleri olmuştu. Onların hepsini ben elimle topladım. Bugün de bir iki tane buldum. Yani çoğunu arıtmışım. Onları da ezdim, yok ettim. İnşallah bir daha olmaz. Çünkü patlıcanlarımın bir boyunu yemişler. Patateslerden patlıcanları sıçramıştı. Mesela şu arada patlıcanım yok. Orada yemişler. Ondan sonra şurada ileride. Şöyle buradaki patlıcanlarım komple gitmiş. Şu patates kendini toplamaya çalışıyor ama olur mu onu bilmiyorum. Şöyle dallarının bir kısmını yemişler.
Biz bunun üzerine bir de şey yaptık. Bir suyun içine şu patlıcan da gitmiş. Bakın böyle yapraklar gitmiş. Bunları işte kurtarabildiğim kadar kurtardım ama kendini toplar mı bunlar bilmiyorum. Bir suyun içine şey koyduk. Arap sabunu, bir de sirke koyduk, karıştırdık. Böcekleri topladıktan sonra bir de üzerlerini sıktık. Siyah siyah şeyler var üzerinde, böyle böcek ölüsü gibi. Muhtemelen o öldürdü diğer kalanları da. Ama bilemiyorum, emin değilim yani. Çoğunu ben topladım, elimle öldürdüm. Yaprakların altlarında vardı. Yaprakların altına yumurta bırakmış. Larvaları vardı. Onların hepsini topladım. Pijamalı böcekmiş bu. Patates böceği. Yani şöyle kavunlarım falan var. Kökenler bayağı büyümüş. Şeyimiz bu kısımdaki bamyalarımız daha güzel olmuş. Bunlar koca darı, yani kaynatmalık mısır. Onlar güzel gözüküyor. Şu diğer sınırda olan mısırlarım var börülcenin yanında. Bunlar onların boyu daha kısa mı oluyor artık bilmiyorum. Onlar yani bu baştakiler kadar gürbüz değil. Buraya cindarı ektik. Yani patlatmalık mısır ektik. Bunlar da börülcelerim. Börülcelerim de kendine gelmişler bayağı bir. Bu şekilde. Şurada su değen yerlerde fasulyeler şey yapmış, bitmiş. Bunlar börülce mi fasulye mi bilemedim. Şurada bir şeyler var. Ama şuradakiler fasulye de eminim. Aralıklarını göstereyim, ne kadar aralıklı çıktıklarını göstereceğim de. Neredeydi onlar? Ha. Evet, fasulye işte bir tanesi burada. Yani mibzer de böyle şey mi ekmiş? Onu da anlayamadım. Yani çok mu aralıklı dökmüş? Tam olarak dökülmemiş mi? Şu aşağıdaydı bir boyuna. Su değen bir yer vardı. Şurada bir tane fasulye bitmiş. Biz daha burayı sulamadık ama hani bahçe kısmını suladığımız için buralara da su geldi. Su değdi. Ha, şurada. Ekilen bir şey. Aralıkları bu şekilde gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Ha, aralıkları böyle bu şekilde düşmüş. Fasulyeleri böyle. Hani bunlar da normal mi? Bu aralık normal mi? Bana biraz seyrek geldi ama bunlar böyle su değen yerlerde çıkmış. Mesela şurada hiç yok. Burada var. İşte şeyini yapınca, sulamasını tamamen yapınca o zaman anlayacağım yani sıklığını. Burada mesela şöyle avucumla yapıyorum. Böyle arası bir. Benim avucumla iki karış ara. Yani bana seyrek geldi ama bilmiyorum. İnşallah böyle bu kadar seyrek değildir bu. Şuralarda biraz olmuş. Tabandan su almış. Su şöyle şuradan gelmiş.
Buradan tabandan almış. Buradaki şeyleri, fasulyeleri bitirmiş. Şurada da var. Evet. Bunun sıklığı iyi gibi, yani çok kötü değil. Buradakilerin sıklığı. Şu tarafa geçeyim. Şöyle gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Böyle. Bu şekilde. Hani bu şekilde olursa sıklık gene çok fena değil ama yukarıdakiler bayağı bir seyrek gibi gördüm ben onları. Bilmiyorum işte, emin değilim sıklığı hakkında. Umarım hani Bamya'da yaşadığımız yaşamayız. Hüsrana uğradık Bamya'da. Burada böyle. Tabi bunlar biraz da büyüyünce azıcık daha gürbüzleşecek. O zaman belki dengelir ama bilmiyorum. Alt kısımlarda hep olmuş işte buralarda. Şunlar ot. Şunu alayım. Şurada otun kökü kalmış. Böyle mesela bunun sıklığı bayağı güzel. İyi. Bu sıklıkta olsa iyi ama üst taraf işte üst tarafta olan şeyler biraz seyrek geldi bana. Şu kısma şey yaptık. Yastık başı diyorlar buraya. Oraya karpuz ektim. Geldim şöyle şuralara kavun ektim tekrar tohumdan. Onlar tabii biraz geç oldu. Sonradan ektiğimiz için olur mu olmaz mı ondan da emin değilim. Dediğim gibi hani suyu verdiğimizde anlayacağız. Birkaç tane orada kalmış buralarda. Bunları da alayım. Buraya da barbunya ektim. Bir barbunya, bir mısır yanına. Barbunyalar sarsın diye. Ama yarısına mısır yetmedi. Onlar artık barbunyalar çıkınca, çıkarsa eğer onların yanına şey yapacağım, ekeceğim. Şöyle şurada kabaklarım vardı. Bazı kabaklarım gerçekten çok güzel büyümüş. Şuradaki kabak. Şurada gözüm gibi baktığım bir tanecik kara kabağım var. O da böyle baygınlık geçirmiş şeyden. Sıcaktan. Çok da sıcak değil aslında. Rüzgar da var ama. Bakalım gözüküyor mu? Gözüküyor. İşte bunun tohumunu alacağım ya ondan. Bundan da bir tane olduğu için olmasını istiyorum. Solmasını, hani ölmesini istemiyorum. Bunların kökenleri bu tarafa devrilmiş. Diğer tarafa alacağız onları. Şöyle kökenleri alıp şu tarafa atmam gerekiyor. Bu çiçeklerinde şey oluyor böyle kızartmasını falan yapıyor kadınlar. Ama ben önce şeylerimi alayım. Kabaklarımı alayım da.
Üzerinde zaten bir tane mi bırakacağız, birkaç tane mi olacak onu da sormam lazım, onu da bilmiyorum. Bu kabağım çok güzel büyümüş. Böyle. Bunların ne kabağı olduğunu şu anda tahmin ediyoruz ama tam bilmiyoruz. Ya ak kabak bu, beyaz. Ya bal kabağı bunlar. Artık şansımıza ne çıkarsa. Yani kökenler farklı olduğu için türlerinin farklı olduğunu görüyoruz ama hani ne cins çıkacak, nasıl olacak onu bilmiyoruz. Sadece şunlar, şu ortadaki kısım, onlar benim su kabağı. Önceden oluyordu ya, yapıyorlardı. Ölüleri ya da su taşıyorlardı, bir şey yapıyorlardı. Bunlar bu kadar büyümüş. Bunların boyu böyle. Şu ara boş kalmış işte. Bu araya da şey ektim ben. Buraya kadar geldim mi? Geldim herhalde. Elimde tohumlarım vardı. Boncuk Ayşe fasulyesi vardı. Eşimin halası fasulye tohumu göndermiş. Farklı bir tohummuş bu. Onları da ektim. Bir de büyük büyük böyle bakla büyüklüğünde beyaz fasulyeler vardı. Onlardan ektim. Çeşitlendirdim. İnşallah buraya işte haftaya sulayacağız, bir daha su vereceğiz bahçeye. İnşallah o zaman onlar da çıkar. Öyle ümit ediyorum. Şu anda bahçenin durumu bu. Bu da eşim. <laughs> Taşları topluyor. Görüşürüz. Evet Engin Bey, organik salatalık nasıl? Tadı?
Yıllardan beri, önceden beri böyle bir salatalık yememiştim.
Çocukluğundan beri.
Yani çocukluğumda bu tarla komple bundan ekiliydi. O zamanlarda organik yapmışlardı. Aynı tat. En az 20 sene önce döndüm.
Mis gibi hiç yıkamadan yedik değil mi?
Kokusu çok güzel ya.
Gönül rahatlığıyla. Mis gibi kokuyor.
Harika vallahi.
Bugün fasulyemizi suluyoruz. Buraya yağmurlama yapacaktık. Ama rüzgar hiç dinmedi. Şöyle mısırlardan da görebilirsiniz. Devamlı devamlı rüzgar var. Rüzgarda da maalesef yağmurlama yapılamıyor. Bu yüzden kanal açtık aralara. Dipten sulama veriyoruz. Fasulyemizi bu şekilde sulayıp bitireceğiz inşallah.